Uludağ'ın eteklerine kurulmuş Bursa, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk büyük başkentiydi. Bu dönem, imparatorluğun küçük bir beylikten güçlü bir devlete dönüşümünü simgeler. Şehrin stratejik konumu ve verimli toprakları hızlı büyümesine katkıda bulunmuştur. Osmanlı yönetimi altında Bursa, ticaret, sanat ve kültür merkezi olarak gelişmiştir. Şehrin silüeti, birçoğu bugün hala ayakta olan görkemli camiler, saraylar ve çarşılarla dönüşmüştür. Erken Osmanlıların mirası, idari sistemlerini ve kültürel kimliklerini geliştirdikleri Bursa ile derinlemesine iç içedir. Bursa, erken Osmanlı döneminin mimari evrimini yansıtan etkileyici bir cami koleksiyonuna sahiptir. Sultan İkinci Bayezid tarafından yaptırılan Ulu Cami, Selçuklu ve erken Osmanlı üslubunun bir şaheseridir. Bir diğer önemli cami ise, karmaşık çini işçiliği ve göz alıcı yeşil-mavi renkleriyle ünlü Yeşil Cami'dir. Bursa, Osmanlı döneminde bir saraya da ev sahipliği yapmıştır. Ancak hiçbiri günümüze kadar ulaşamamıştır. Çekirge'deki İ T, Murat Sarayı ve Yıldırım'daki Yeşil Saray dikkate değer örneklerdir. Bu mimari harikalar, Bursa'nın görkemli tarihine somut bir bağlantı sunarak hayranlık uyandırmaya devam ediyor. Bursa'nın İpek Yolu üzerindeki stratejik konumu, onu ticaret için önemli bir merkez haline getirdi. Bu gelişen ticareti karşılamak için çok sayıda han veya kervansaray inşa edildi. birinci yüzyılda inşa edilen Koza Han, bugün hala canlı bir ticaret merkezidir. Orhan Bey Hamamı gibi hamamlar ise insanların temizlendiği ve sosyalleştiği bir yerdi. Bu hamamlar, Osmanlı'nın tak ve sosyalleşme geleneğine bir bakış sunmaya devam ediyor. Bursa'nın zengin tarihi ve kültürel karışımı, geleneklerine, el sanatlarına ve mutfağına yansımıştır. Şehir, Bizans döneminden kalma bir gelenek olan ipek üretimiyle ünlüdür. Bursa aynı zamanda İskender kebap ve Kemalpaşa tatlısı gibi lezzetleriyle de ünlüdür. Verimli topraklar, yöresel yemeklerde önemli bir yer tutan bol miktarda taze ürün sağlamaktadır. Bu yemekler, Bursa'nın benzersiz kültürel kimliğini deneyimlemenin lezzetli bir yolunu sunuyor. Bursa bugün, tarihi hazinelerini özenle koruyan modern bir şehirdir. Şehrin sayısız camisi, hanı ve hamamı UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Bu alanlar her yıl milyonlarca ziyaretçiyi çekerek Bursa'nın canlı turizm endüstrisine katkıda bulunuyor. Bursa aynı zamanda otomotiv endüstrisi, tekstil üretimi ve tarımsal üretim ile bilinen gelişen bir ekonomi merkezidir. Bursa büyümeye devam ederken zengin mirasını modern taleplerle dengeleme zorluğuyla karşı karşıyadır. Tarihi alanlarını korumak ve kültürel geleneklerini tanıtmak, Bursa'nın mirasını gelecek nesiller için korumak adına çok önemlidir.